Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört ile üç Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Ariel'den renkliler ve siyahlar için iki nokta iki litrelik sıvı deterjan iki yüz yirmi dokuz lira. Desto Premium yedi yüz elli milimlik sıvı bulaşık deterjanı yirmi dokuz elli. Doğa bir litrelik Arap sabunu otuz altı elli. Doğa yedi yüz elli milimlik leke çıkarıcı sprey kırk dört elli. Porçöz yedi yüz elli milimlik çok amaçlı sprey kırk iki elli. Papya Biokar tuvalet kağıdı on ikili üç katlı yetmiş sekiz elli. Hijyenik Pet Sleepy Extra Mega gece için otuz altılı yetmiş sekiz elli. Hijyenik Pet Sleepy Extra Mega Normal kırk sekizli yetmiş sekiz elli. Deep Fresh yüzey temizleyici mendil üçlü paket yüz lira. Koroplast'tan çok amaçlı ıslak havlu otuzlu paket otuz iki elli. Sofya Çek Al el ve yüz kağıt havlu yüzlü paket yirmi dört elli. Kadın ve erkek için yüz milimlik parfüm çeşitleri seksen dokuz elli. Kadın ve erkek için yüz elli milimlik deodorant çeşitleri otuz yedi elli. Kadın ve erkek için elli milimlik roll-on çeşitleri otuz dokuz elli. Nivgen'den on beş milimlik yaşlanma karşıtı gözaltı bakım kremi elli dokuz lira. Nivgen kırk milimlik yaşlanma karşıtı gündüz gece nemlendirici yüz bakım kremi altmış beş lira. Milk Therapy Morphos iki yüz kırk milimlik fön suyu yüz lira. Nivgen otuz milimlik yaşlanma karşıtı yüz bakım serumu yetmiş dokuz lira. Dermokil el ayak maskesi nemlendirici otuz beş lira. Oje çeşitleri otuz beş lira. Likit ruj doksan beş lira. Golden Rose kahverengi maskara yüz beş lira. Head and Shoulders yüz kırk beş milimlik saç balsamı Derma X Pro yüz on beş lira. Head and Shoulders üç yüz elli milimlik şampuan Derma X Pro yüz on dokuz elli. Patik çorap çeşitleri on altı elli. Le Petit Marseillais altı yüz elli milimlik duş jeli yetmiş beş lira. Naturlove anahtarlık otuz dokuz lira. Naturlove ananas armut dekoratif obje çeşitleri yüz yirmi beş lira. Naturlove metal fotoğraf çerçevesi siyah ve gold renk yüz dokuz lira. Naturlove siyah ve gold renk metal gold ayna çeşitleri yüz yetmiş beş lira. Dekoratif çok amaçlı midi askı çeşitleri yüz elli beş lira. Hasır organizer çanta büyük boy yüz kırk beş lira. Hasır organizer çanta orta boy yüz on beş lira.
Elhome iki yüz gramlık dekoratif mum yüz kırk dokuz lira. Naturalove yaprak led ışık zinciri yirmi led yetmiş dokuz lira. Bambu çubuklu oda kokusu iki yüz milimlik yüz yetmiş dokuz lira. Naturalove mantar led abajur çeşitleri üç yüz lira. Suni led ampul dokuz wattlık gün ışığı yirmi sekiz elli. İçim marka üç kilogramlık yağlı yoğurt yüz dört elli. Sek marka yüz yetmiş milimlik az yağlı ayran beş lira. Altın Kılıç marka bir litrelik çilekli kefir kırk dokuz elli. Aytaç marka beş yüz gramlık jülyen piliç sosis altmış beş lira. Namet marka üç yüz gramlık soslu dana döner yüz dokuz lira. Barilla marka beş yüz gramlık mini midye makarna yirmi altı lira. Barilla'dan bukle makarna beş yüz gramlık paket yirmi altı lira. Barilla'dan beş yüz gramlık deniz kabuğu makarna yirmi altı lira. Erpiliç marka beş yüz gramlık piliç parmak köfte elli dokuz elli. Kaanlar marka bir kilogramlık siyah zeytin Akhisar usulü yüz kırk dört elli. Fide dört yüz seksen gramlık ilikli kemik suyu yirmi iki elli. Aret marka yüz beş milimlik ilikli kemik suyu dokuz yetmiş beş. Tada mısır konservesi üçlü paket kırk beş lira. Fide seksen gramlık ton balığı on dokuz yetmiş beş. Barilla'dan dört yüz gramlık tam buğday kalem makarna yirmi altı lira. Barilla marka dört yüz gramlık tam buğday spagetti makarna yirmi altı lira. Filiz marka üç yüz elli gramlık sebzeli burgu makarna on sekiz elli. Pastavilla marka beş yüz gramlık lazanya altmış dokuz lira. Knorr'dan Mac Cheese peynirli makarna çeşitleri yirmi dört elli. Tukaş marka bin gramlık ketçap otuz dokuz yetmiş beş. Tukaş marka mayonez sekiz yüz kırk gramlık kırk iki yetmiş beş. Knorr'dan tavuk bulyon yirmi dörtlü paket otuz dokuz elli. Chef Seyson sos çeşitleri yirmi dokuz yetmiş beş. Gurme sos çeşitleri yirmi dört yetmiş beş. Kremi sos makarna sosları otuz dokuz yetmiş beş. Erbase beş yüz gramlık halka kalamar seksen dokuz lira. Süper Fresh'ten bin gramlık patates yetmiş dokuz elli. Erbase beş yüz gramlık uskumru dilimli altmış beş lira. Aytaç marka Şef Burger yüz seksen gram yüz beş lira. Banvit marka bin gramlık çıtır burger yüz lira.
Keskinoğlu marka beş yüz gramlık Meksikan Shot tavuk parçaları seksen beş lira. Coco Crunch dört yüz gramlık kakaolu tahıl gevreği otuz dokuz yetmiş beş. Yayla'dan börülce maş fasulyesi Meksika fasulyesi yüz elli gramlık haşlanmış çeşitleri on altı yetmiş beş. Sarıyer iki buçuk litrelik portakal aromalı gazlı içecek çeşitleri yirmi yedi elli. Sarıyer iki buçuk litrelik kola otuz bir elli. Dimes'ten üç yüz on milimlik karpuz ve nane aromalı Cool Mix otuz dört elli. Rixi Rings seksen gramlık mısır çerezi on yedi elli. Kinder Bueno fındık kremalı sütlü çikolata kaplı gofret ikili paket yirmi bir elli. Red Bull Organics enerji içeceği iki yüz elli milim yirmi altı lira. Lipton bir litrelik soğuk çay yeşil çaylı ve çilek aromalı on dokuz elli. üç litrelik Limi limonata aromalı içecek otuz dört elli. V I P soğuk kahve çeşitleri kırk dört elli. Kocatepe yüz gramlık Türk kahvesi yirmi dokuz elli. Miskos dokuz yüz gramlık gofret vanilya aromalı ve çilek aromalı elli dokuz elli. Nesquik dört yüz yirmi gramlık çikolatalı içecek tozu ve matara set doksan dört elli. Juki meyvelim meyveli içecek çeşitleri bir litrelik üzümlü ve çilekli on dokuz elli. Bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri Greenwood yirmi iki elli. Parti deniz toz, tuzlu tortilla mısır cipsi on altı elli. Simbat'tan fındıklı kuru yemiş bar dörtlü paket otuz dokuz elli. Simbat'tan yüz elli gramlık tuzlu Dakota çekirdek on lira. Simbat üç yüz gramlık çiğ badem yüz dokuz lira. Simbat üç yüz gramlık kavrulmuş badem yüz dokuz lira. Simbat'tan üç yüz gramlık kavrulmuş kaju yüz beş lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı ve destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.